Dünya bir ticaret yeridir. Manevi alışveriş, değiş tokuş yeridir. Bunun için burada bir şeylerden vazgeçeceğiz ki, fedakarlık yapacağız ki, karşılığında bizlere baki olan, ebedi olan, sermedi olan, değeri değişmeyen hakikatler verilsin. Ama hem buraya sahip olalım, hem ahirete sahip olalım olmuyor. Öyle buyurulmuş ki Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e ve onun evlatlarına iki gönül vermemiş. Ki birini dünyaya versin, sivaya versin, birini de hudaya versin. Yok. Şair diyor ya, inandım aşkı mutlak bir, gönül bir, sevgi bir, hak bir. İlim 99 tekbir, çeker Mevla'ya Mevla'ya. Gönül şirket kabul etmiyor arkadaşlar. Eğer gönlüne feyzi bahtın güneşi doğsun istiyorsan Allah'a müteveccih, Allah'a ikbal eden bir pencere açacaksın gönlüne. Ve o pencereden sürekli ve bil ahiretuhum yuqinun manzarasını seyredeceksin. Ahiret sana çok yakın. Çok yakın. Ne kadar yakın? Hak sana ne kadar yakınsa Hakkın vaadi de sana o kadar yakın. Şah damarınızdan, nabzınızdan daha yakınız. Allah Azze ve Celle nabzımızdan bize daha yakınsa onun vaadi ilahi de, ilahisi de o kadar yakın. Ahiret de o kadar yakın. Biz nereye bakıyoruz? Tuli emele bakıyoruz biz maalesef. Biz ve bil ahiretihum yuqinun diye bakmıyoruz. Ahiret size çok yakın zaviyesinden bakmıyoruz. Tuli emel zaviyesinden bakıyoruz. Çok uzaklara bakıyoruz.